Merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Ahmet Usta'nın mutfağında bugün tavuk taşlık nasıl yapılır onu göstereceğiz. Tavuk taşlık tavuğun neresidir diye merak edenler için tavuk taşlık tavuğun işkembesidir. Tavuk taşlık çok sert bir ettir. Onu yumuşatmaya çalışacağız önce. Bunu küçük küçük doğrayalım. Ben iki paket kullandım. İki paket yeterlidir. Evet arkadaşlar, bütün tavuk taşlığı neredeyse doğradık. Bunu ayıklamayla uğraşmayın. Şimdi ayıklayayım derken et kalmaz. Hemen olduğu gibi doğrayın. Şimdi arkadaşlar bunu iki yüz suyla yıkayıp ocak başına geçeceğiz. Tertemiz. Tavuk taşlığı iki yüz suyla yıkadıktan sonra tenceremize alıyoruz. Taşlık sert bir et olduğu için öncelikle onu haşlayacağız. Kesinlikle kavurmayın önce. Muhakkak haşlamanız gerekiyor. Çok sert bir ettir. Üstünü geçecek kadar suyu ilave ettikten, ettikten sonra kaynatmaya bırakıyoruz. kırk beş dakikada tavuk taşlığımız haşlandı. Tam istediğimiz kıvama kadar pişti. Şu anda burada süzdük, hazırladık. Tavamızın içine yağımızı ilave ettikten sonra süzmüş olduğumuz, haşlamış olduğumuz taşlığı kavuruyoruz. Malzemelerimiz soğan ile biberi ilave ediyoruz. Bu şekilde yemeğimizi soğan pişinceye kadar kavuruyoruz.
Taşlık eti çok sert bir ettir. Onu yumuşatmak biraz zordur. Yaklaşık bir saat suda haşlattık. Kesinlikle, daha önce de demiştim, kesinlikle tavada kavurup malzemeleri katmıyoruz. Önce haşlıyoruz. Biber ile soğanlarımız pişti. iki adet orta boy domates kullanıyorum. beş adet sarımsak doğradım. Bunu da en son ilave ediyorum. Baharatlarını ilave ediyoruz. Tuz, karabiber, toz biber, kekik, pul biber, en son kimyon. İlave ettikten sonra karıştırıyoruz. Şöyle bir takla attıralım. Taşlık yemeğine fazla domates girmez. Görüntü olsun diye ben iki tane küçük doğradım. Domatesler de piştikten sonra yemeğimiz hazırdır. Servise alacağız. Kesinlikle su koymuyoruz. Yemeğimiz hazır oldu. Teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmayınız.